Selamünaleyküm.
Kilitlenmiş vaziyette. Efendim, Birecik'in yeni imar planı çıkardık. Bu büyük bir çalışma istedi. Bir çalışma yapın dedik. O projede tamamlanmak üzereydi. Şimdi döndük. Onu da ele alacağız.
Sağ olun.
Buyurun Sayın Başkan Yardımcılarım. Örnek olduğunu ve aynı uygulamayı yapacaklarının
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Sağ olun. Nasılsınız? Başarılar diliyorum.
Olsun. Ya Allah, Bismillah.
Gerek Şanlıurfa'da, gerekse ilçelerimizde hizmetlerin temeline iniyoruz. 50 yıllık, 30 yıllık sorunları çözerek yolumuza devam ediyoruz. Gelip Şanlıurfa'yı da görüyorsunuz, nasıl değiştiğini biliyorsunuz. Birecik. Efendim Birecik'te Birecik içme suyu şebekesi 92 kilometre. 62 milyon TL ihalesi yapıldı.
Yine Birecik isale hattı 40 milyon TL ihalesi yapıldı. Arıtma tesisi çalışmaları devam ediyor. Yine kanalizasyon şebekesi 150 milyon TL'nin üzerinde ihalesi yapıldı. Yani Birecik'imizin suyla ilgili önümüzdeki 50 yıllık sorunlarını çözmüş olduk. 22 kilometre uzunluğunda beton yolumuzu yaptık. Şehir merkezinde asfaltlarımızı yaptık ki Mahmut Başkanımız o zaman da ifade etti. Dedi ki yani uzun yıllar beklediğimiz bir asfalttı bu dedi. Yine kırsalımızda grup yollarımızın asfaltını yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Efendim küme evler dediğimiz evlerin de stabilizesini Birecik'te ve Şanlıurfa'nın tamamında hemen hemen bitirdik. Yol sorunumuz neredeyse kalmadı. Buraya bir kadın destek merkezi açtık. Gençlik merkezi açtık. Uzun süre şehir bu sahil bandına kilitlenmiş vaziyette. Birecik'in yeni imar planını çıkardık. Bu büyük bir çalışma istedi. Tabii ki Ankara'yla temaslarımızı sürdürdük. Ve sağ olsun Mahmut Başkanımız birlikte bu işi yürüttük. Talimat verdim. Ya güzel sahili nasıl güzelleştiririz, bir ışık çalışması, güzel bir çalışma yapın dedik. O projede tamamlanmak üzereydi. Şimdi döndük, onu da ele alacağız. İnşallah onu da ihalesini yapacağız. Bir hayvan borsamız olunsun istendi. Bunun yeri temin edildi. Dün de bunu ihaleye gönderilmesini talimatını verdim. Sebze hali şehrin içerisinde. O turistik güzel alan içerisinde sebze hali olmaz dedik. Sebze halini yerinde ayarladık. İnşallah kısa bir süre sonra sebze halinde ihalesini yapacağız. Urfa'da 2500 konut hamlesini attım. 2+1 şeklinde inşallah büyük ölçüde devam edeceğiz. Neden? Artık Urfa'yı da belirli çarpık yapılaşmadan, çöküntü yerlerinden taşımak niyetindeyiz ki Birecik'in de buna çok ihtiyaç var. Burası sıcak memleket. İç içe evlerin, beton evlerin birbirini ısıttığı bir şehir olmaması gerekir.
Her iki projede hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah bu projeler diğer projelerin de işaretidir. Daha nice birlikte açılışlar inşallah gerçekleştireceğiz. 2 ay oldu, bol bol açılış yaptık. Bereketli. İnşallah bu bereket devam eder. Kapımız, gönlümüz, yüreğimiz sizlere açık. Her zaman sahada olacağız, alanda olacağız. Birecik'in derdi derdimiz olacak. Derdinizi dertleneceğiz.
Hem ilçe belediye başkanlarımız, hem büyükşehir belediye başkanımız işbirliği içerisinde bütün ilçelerimizde çeşitli projelerin altına imza atıyorlar ve atmaya da devam edecekler.
Ve inşallah Mahmut Başkanım kürsüde de söyledi. Millet Parkı'nın da ihalesi yapıldı. Birecik'e de inşallah bu Millet Parkı hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız geldiğinde bu Halfeti kültür yoluna baktık, gezdik. Bugün de Urfa'dan gelen değerli müdürlerimizle ki yarım saat evveline kadar beraberdik. Gerek karadan bakıldı, gerekse nehirden baktık, botlarla gittik. Oraya da bugün son nihai kararımızı Sayın Valim ve Sayın Büyükşehir Başkanımızla vereceğiz. Bu at arabaları memlekette sağlığa, sihate ve her türlü zararlıya meydan veriyordu. Biz Sayın Çevre Bakanlığımızın katkılarıyla, onların verdiği hibeyle biz bugün değeri 50-60 bin olan şu motorların hepsini at arabacı kardeşlerimize verdik.